Oturalım lütfen. Herkes yerine geçsin. Değerli meclis üyelerim, Mayıs ayı ikinci olağan meclis toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Bir önceki meclis gündeminde komisyonlara havale edilmiş olan konuları görüşmek üzere oturumu açıyorum. Önce bir yoklama yapalım lütfen.
Adem Sekmen, Ali Aras, Emrah Sevinç, Ender Dubas, Eray Güner burada, Erol Özkan, Feyzullah Yorulmaz, Halil İbrahim Erkan, Halil Yıldırım, İbrahim Aktürk, İsmail Aktaş, Kazım Doğaç, Kemal Kenar, Levent Nur, Metin Kanat, Mustafa Önder, Mustafa Çetin, Mustafa Sandıkçı, Muzaffer Yıldıran, Naciye Topçu, Nalan Çolak, Nizamettin Çoban, Özgür Cengiz, Ruhi Özden, Serkan Genç, Şakir Demirel, Şakir Sezgin, Tahsin Aras, T- Turan Çakan, Veysel Güven, Yalçın Al, Ziya Aslan.
Burada.
Bir, üç, dört kişi yok. Dört kişi yok başkanım. Üç tane mazeretlimiz var.
Mazeret dilekçelerini isimler okuyalım yeter.
Nalan Çolak, Emrah Sevinç, Ali Aras.
Evet, üç adet mazeret dilekçemizi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler arkadaşlar, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Yeter çoğunluğumuz vardır.
Naciye yok.
Tabii buyurun. Buyurun.
Çok kıymetli meclis üyesi arkadaşlarım, belediye başkanım. Bir konu hususunda grup sözcüğümüz de müsaade ederse bir konuyu arz edeceğim. Şimdi bilginiz üzere
Bunları yok.
e, Karaağaç mahallemizin yirmi yıldır e, büyük sıkıntısı olan bir imar konumuz vardı. Bu konu e, buradaki başta belediye başkanımız olmak üzere buradaki bütün meclis üyelerimizin oy birliğiyle E, biz bir plan çalışması yapılması üzere e, bir karar aldık ve bunu ihale yaptık. Plancı arkadaşlar da bu ihaleyi yaptılar. E, beş binliği Büyükşehir'e e, sunduk. Hepinizin bildiği üzere beş binlik önce Büyükşehir'de geçip sonra binlik burada geçecek. Sonra beş binlik ve binliği de Büyükşehir'de onaylayacağız. Kıymetli arkadaşlar, biz bu bunu bu işe başlarken e, Cumhur İttifakı da olsun, Milli İttifakı, Millet İttifakı da olsun, bütün meclis üyesi arkadaşlarımız e, hepimiz oy birliğiyle bu kararı aldık. Herkesin bu işte e, emeği var. Ben başta buradaki meclis üyesi arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Böyle bir karar aldık. Başta belediye başkanımıza. Karaağaç'ın böyle çok önemli bir sıkıntısını e, gidermek üzere. E, beş binlik Büyükşehir'de şu anda görüşüyoruz. E, birinci mecliste komisyonlara havale ettik. Komisyonlarda da e, ilk komisyon çalışmamızı yaptık. Çalışmaların devamını dedik ama geçtiğimiz cuma şey çarşamba günü de e, komisyon tekrar toplandı. E, komisyon başkanımız e, İbrahim abi, e, oradaki meclisi İbrahim Erkal abimiz, oradaki meclisi arkadaşlarımız, komisyondaki meclisi arkadaşlarımız, e, bizler orada e, bu kararı beş binliği e, komisyonda oy birliğiyle e, kabul ettik. E, kısmet olursa inşallah ayın onunda da e, mecliste bunu geçireceğiz. Oy birliğiyle aldığımız kararlar genel anlamda e, mecliste de oy birliğiyle geçiyor. Ben burada huzurlarınızda orada iradeyi koyup Karaağaç'ın bu problemin çözülmesinde emeği olan oradaki komisyon üyesi arkadaşlarıma da başta komisyon başkanı olmak üzere huzurunuzda teşekkür etmek istiyorum. İnşallah birliği gelir burada da geçiririz. Karaağaç'ın böyle bir sıkıntısını da çözeriz. Ee, teşekkür ediyorum. Toplantımız hayırlara vesile olsun diyorum. Sağ olun.
Evet, katkıda bulunan ben de herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı olur inşallah. Karaağaç'ın önemli bir meselesini de çözmüş olacağız. Ee, planla ilgili e, burada binlik e, mecliste oylanırken detay bilgileri paylaşırız sizinle. Peki, teşekkür ediyorum. Arkadaşlar biraz önce e, Karayolları birinci Bölge Müdürümüz Turgay Bey buradaydı. Birlikte e, Yıldızkent Kavşağımızın viyadüğünü e, son kontrollerini yaptık. E, şu an itibariyle e, köprümüzün e, Trafiğe açılmasına bir engel yok. Üstün, üstten artık trafiği e, geçirebiliriz. Aydınlatmaları belediye olarak e, projelendiriyoruz. Ay, üst aydınlatmalarını, direklerini biz e, ihaleye çıkıp yapacağız. Altında e, şimdi karayolları bir yan yol çalışmaları yapacak. E, peyzaj çalışmalarını biz belediye olarak yapmaya çalışacağız. E, hafta sonu gibi, yani yarın da olabilir ya da pazar günü de olabilir. E, şantiye şefiyle görüşüp e, trafiğin üstten akışını vereceğiz. Sonra da yan yol çalışmalarına başlayacağız. Yan yol çalışmaları çok e, hızlı yürüyecek. E, işte birazcık orada yine trafiği farklı yerlerden kullanmak zorunda kalacak vatandaşımız ama e, inşallah önemli bir hizmeti de e, Kapaklı'ya kazandırmış olacağız. E, bugüne kadar e, yedi sekiz ay oldu. Vatandaşımız gerçekten ciddi bir sabır gösterdi. Burada e, huzurlarınızda bütün kamuoyuna teşekkür ediyorum sabırları için. E, yakın bir zamanda inşallah bunun da e, tamamlamı, tamamını tamamlayıp e, halkın kullanımına sunacağız. İsim konusunda e, Turgay Bey ile görüştüm. E, isim konusunda varsa belediyenin bir önerisi, tavsiyesi, bunu değerlendirebiliriz. Biz yazılı olarak e, karayollarına isim bildireceğiz. Orada bir komisyon var. O komisyonda genelde bizden giden tavsiye ismi onaylıyor. Onayladıktan sonra resmi ismi alabilir dedi. Arzu edilirse arkadaşlara söyledim. <clears throat> E, kamuoyuyla bir anket çalışması yapılıp vatandaşa da sorulabilir. İsmi konusunda bir isim koyalım diyoruz. E, tarihi bir tevakkuf oldu. bin yetmiş bir metre uzunluğu olması hasebiyle sanki bin yetmiş birin içinde kullanılması hoş olur diye düşünüyorum ama o bin yetmiş biri de isim olarak zikrettiğimizde herkes bir şey anlayamayabilir. Böyle sohbet ederken, anlatırken e, tabii bir mana içeriyor ama isim noktasında dediğim gibi meclisin de önerisi olursa onu da değerlendirebiliriz. Ama vatandaşa da sorabiliriz. Arkadaşlar, <clears throat> Büyükşehir'e projelerini verdiğimiz e, tenis e, projesi ihalesi yapıldı. E, firmayla e, sözleşme yapıldı. Yakında orası başlayacak. Cambazlar Caddesi'nin de ihalesi bitti. E, firmayla sözleşme yapıldı. Pazartesi günü gibi müteahhit firmamız e, Cambazlar Caddesi'nde de faaliyete başlayacak. E, Bahçeli Evler'de caminin yanında bir yer vardı. İşte bu yerin içinde bir kamulaştırma sürecimiz vardı. Onu tamamladık. Yerlerin tamamını satın aldık belediyenin üzerine ve buraya bir proje yapmıştık. Daha önce mahalle konağı olarak belediyemiz e, Etüt Proje Müdürlüğü bizim bu yöresel ürünler olduğu yere bir proje yapmıştı. Biz onu o gün bir hibe projeden faydalanacağız diye hızlıca değiştirdik ama projenin aslını bozmadan statik hesaplarını güncelleyip e, Büyükşehir'e verdik. Şimdi mahalle konağının ihalesi yapılacak. Yine üst geçit, Vahit İnce üst geçidi de Büyükşehir'imiz vasıtasıyla şu anda e, yapılıyor. O da yakın bir zamanda hizmete açılacak. Bir de eski belediye meydanımıza bir park çalışması ile ilgili bir ihale süreci var. O da tamamlanacak. <clears throat> Yani e, bu yıl inşallah güzel e, hizmetleri ortaya koyacağız. Bizim e, çocuk bakım ve gündüz bakım evi olarak dediğimiz, çocuk akademisi ve gündüz bakım evi dediğimiz kreşimiz de tamamlandı. E, doğalgaz ve elektrik bağlantıları ile ilgili süreçleri tamamlıyoruz. İç tefrişatını da e, Tahir Bey siz mi yürütüyorsunuz? Kim yürütüyordu? Anladım. Destek hizmetleri. Tamam. İhale tarihi falan belli mi Yüksel Bey? Değil mi? Onu bir hızlandıralım çünkü e, yani Haziran'a kadar da orasını tamamlamamız gerekiyor. Peki. Yine Karayol şey e, Abdullah Bey burada mıydı? Göremedim Abdullah Bey'i. Abdullah Bey de e, asfalt ihalesine çıkacak arkadaşlar. Kalan Kapaklı'daki kalan e, işte yüzde otuza yakın bir kesimimiz var. Oraların da asfaltlamasını bu yıl tamamlayacağız. E, Pınarça'da, e, Yanıkal'da ve Bahçeal'da e, bu yıl tamamlayacağımız kilit taşı çalışmaları var. İnşallah e, Kapaklımızın gelişmesine, e, büyümesine, hizmetlerimizle katkı vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Hayırlı olur diyorum inşallah. Evet, e, başka söz almak isteyen yoksa ben komisyonlara havale edilen konuları başlatacağım. İmar Komisyonu'na havale edilen bir nolu kararı okutuyorum arkadaşlar.
Komisyon incelemesi ve kararı. Belediye Meclisi'nin sıfır iki sıfır beş iki bin yirmi üç tarihinde yapılan toplantısında meclis üyelerimiz tarafından sunulan isim verilmesi konulu önergeye istinaden ilçemiz Bahçelievler Mahallesi'nde meydana gelen ta-, talihsiz bir kaza neticesinde hayatını kaybeden ilçemiz sakinlerinden dokuz yaşındaki çocuğumuz Burak Süleyman Şahin isminin ilçemiz Cumhuriyet Mahallesi Mithatpaşa Caddesi sekiz yüz bir ada ile bin üç yüz elli dört adanın kesişiminde bulunan park alanına verilmesi talebi incelenerek isim verilmesine konu olan park alanının sıfır yedi sıfır iki iki bin yirmi iki tarihi ve otuz bir sayılı Belediye Meclisi'nin kararı ile yirmi yıl süre ile Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'ne Çocuk Trafik Eğitim Parkı yapmak koşulu ile tahsis edildiği ve şu anda Çocuk Trafik Eğitim Parkı yapımının inşaatının devam ettiği anlaşılarak ilgili park alanına Burak Süleyman Şahin isminin verilmesi ve bu park alanı üzerine yapımı devam eden Çocuk Trafik Eğitim Tesisine de bu doğrultuda isim verilmesi hususunda Büyükşehir Belediyesi'ne <clears throat> sunulmasının uygun olduğuna komisyonumuzca oy birliğiyle karar verildi.
Arkadaşlar öncelikle Burak Süleyman Şahin kardeşimizin mekanı cennet olsun tekrar. Allah rahmet eylesin. Aileye sabırlar diliyorum. Ee, maalesef ilçemizde e, yapılan yollarla beraber bu konuda çok ciddi şikayetler alıyoruz. Ee, bu kültürü nasıl değiştireceğiz bilmiyorum ama e, yaptığımız setler de aslına bakarsanız bir fayda etmiyor. Çünkü setlerin üzerinden uçarak geçiyor maalesef özellikle gençlerimiz. Ee, bir farkındalık olsun, bir ibret olsun ve bu kardeşimizin adı yaşasın diye böyle bir karar almıştı arkadaşlarımız. İmar Komisyonumuzun almış olduğu kararı, bir nolu kararı.
Oylamadan önce öncelikle tüm Azur'un arkadaşlarım, meclis üyesi arkadaşlarımı saygıyla selamlıyorum. Ee, geçen e, meclis toplantısında bahse konu yerin büyükşehire ait olduğunu biz şimdi
Evet. Biz zaten burada meclis kararı alıp öneri bağımında göndereceğiz. Büyükşehir'de de bunu da
Sayın Başkanım, yani şöyle oy birliğine arkadaşlar o ismin verilmesini kardeşimizin e, mekanı cennet olsun da e, ama e, yapmış olduğumuz işlem bana göre e, bilgilerime göre yanlış oluyor. Bunu gerekirse büyük şehirde önerge vermek üzere gibi falan bir toparlayıp biz karar alıyoruz burada. Başkasının yerine, yani büyük şehre ait olan bir yere bizim karar alma
Sunulmasına sunulmasını diyor zaten başkanım.
tamam.
yetkimiz yok.
Sunulmasına diyelim.
Sunulmasını diyor zaten.
Gerekirse hep beraber büyük şehirde olan arkadaşlarımızla beraber daha şimdiden hazırlansın, imzalayalım, bir önerge verelim.
Büyük
Ama böyle bir karar etik olmuyor.
maddeyi bir daha oku istersen.
Ben tekrar açıklamayı okuyayım mı?
Sunulmasına olmaz.
Yer Büyükşehir'in aslında da tahsis etmiştik yapsın diye. Dolayısıyla kendi yerimize böyle bir isim öneriyoruz biz. Tabii tahsis etmiştik.
Kültür merkezini tahsis ettik.
Evet.
Kültür merkezini Büyükşehir yaptı ama şu anda bizim.
Ya burada isim hakkı e, kimse itiraz edeceğini zannetmiyorum. Ama usulen hata olmaması açısından İbrahim Bey söylüyor.
Ya zaten burada komisyonun son maddesinde de söylüyor. Ee, Büyükşehir Belediyesi'ne sunulmasının uygun olduğuna.
Yani biz Büyükşehir'e meclisin kararını sunacağız.
Hani ismi oraya sunmak için.
Orada da evet aynı şey. Zaten yerde belediyenin yeri ama oraya tahsis etmişik. <clears throat> Projeyi hayata geçirmek için.
Tamam.
Peki. Evet, İmar Komisyonu'nun bir nolu kararını meclisin oluruna sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Ee, Plan ve Bütçe Komisyonu'nun bir nolu kararını okutuyorum.
Komisyon incelemesi ve kararı. Meclisimizin sıfır iki sıfır beş iki bin yirmi üç tarihli toplantısında Plan ve Bütçe Komisyonu'na sevk edilen Belediyemiz Sosyal Destek Hizmet Müdürlüğü tarafından sunulan yirmi beş sıfır dört iki bin yirmi üç tarih kırk dokuz bin üç yüz yirmi sayılı Ravza Camii ve Külliyesi inşaatı için maddi yardım yapılması konulu yazının görüşülmesine geçildi. Kapaklı Müftülüğü tarafından sunulan yirmi sıfır dört iki bin yirmi üç tarih üç yüz altmış üç bin altı yüz doksan sayılı dilekçesi ilçemiz merkezinde yapımı devam eden Ravza Camii ve Külliyesi inşaatı için bir milyon T L yardımının yapılması talep edildiğinden beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on dördüncü maddesinin B bendi yetmiş beşinci maddesinin A bendine istinaden Ravza Camii ve Külliyesi inşaatını kullanılmak üzere Kapaklı İlçe Müftülüğü'ne bir milyon T L kaynak aktarılması ve bu doğrultuda da ortak hizmet projesi yapmak üzere belediye başkanlığına yetki verilmesinin uygun olduğuna komisyonumuzca oy çokluğu ile karar verildi. Komisyon üyeleri Ender Dubaz ve Turan Çakan, artan inşaat maliyetleri nedeniyle yapılacak yardımın miktarının iki milyon T L olmasını talep ederek komisyonun mevcut kararına ret oyu kullanmışlardır.
Söz almak isteyen var mı?
Başkanım, bizler e, birinci meclis toplantısında da gündeme getirmiştik. O artan e, gerek inşaat malzemesine gelen faiz zamlar, gerek işçilik maliyetlerine gelen faiz zamlardan dolayı ki bu bir milyon da yetmeyeceğini söylemiştik. iki milyon gibi e, yardımın yapılmasını talep etmiştik. Cumhuriyet Halk Partili Millet İttifakı Meclis üyeleri olarak. Bir an önce bitirilip Kapaklı halkının hizmetine sunulmasını talep ediyoruz başkanım.
Evet.
O yüzden.
Şimdi şöyle, e, fiyatı zaten hani biz belirlemedik. Oradaki kop kendileri talep ettiler bu rakamı. Yani biz tabii ki bunu arttırabiliriz. Sıkıntı yok, meclisin kararı. Kapaklı'ya çok önemli bir eser olacak. Sembol bir eser olacak inşallah. Biz de bir an önce bitirilmesini istiyoruz. Ee, sıkıntı yok. Yani iki milyon da yapabiliriz. iki milyon yetmez oraya. Oraya daha yirmi milyon para gerekiyor ama.
Sayın Başkanım, değerli meclis üyelerimiz, e, sonuçta yapılan, Kapaklımızda yapılan bir hizmettir. Burada e, oy çokluğuna geçmesini çok uygun bulmuyorum ben. C H P meclis üyeleri de kabul ederse bunu bir buçuk yapalım. E, önerim var. <laughs> Yani oy birliğine geçsin, sonra şey olmasın yani.
Tamam.
Bir ay sonra bir önerge verilir, tekrar bir artış olabilir Sayın Başkanım.
Ba, ba,
Meclisi, meclisi bundan meşgul etmeyelim derim ben.
ba,
Sorun değil. Yani iki milyon diyorsanız iki milyon.
ba, başkanım.
Yok. Yok yok. Doğru doğru değil.
Ba, ba, başkanım. Ba, ba, başkan, başka, başkanım bir de
Oy birliğine geçmesinden yanayım arkadaşlar. Fark etmiyor. Bir sonraki şeyde bir daha olsun. Ama şimdi biri iki istiyor, biri bir istiyor. Bu çok kamuoyunda çok uygun bir şey değil.
ya başkanım bak siz de ifade ettiniz ya bir milyon da yetmeyecek diye. iki milyonu oy birliğiyle geçirelim.
Yok yok. Yani iki milyon da yetmez diyorum ben.
Pa, patron sizsiniz başkanım.
iki milyon da yetmez. Hayır. E, biz zaten şöyle yapıyoruz arkadaşlar.
Patron sizsiniz.
Biz bunu on milyon da desek paramız oldukça oraya para gönderebiliyoruz. Yani buradan meclisten on milyon karar aldık. Hadi bakalım ertesi gün biz oraya on milyon para gönderemiyoruz. Öyle bir durumumuz yok zaten. Paramız oldukça dernekle konuşuyoruz. Onlar sıkıştığı zaman bize yüz gönderin, elli gönderin, iki yüz gönderin diyorlar. Biz de parayı transfer ediyoruz. O şekilde yürüttük. Bu bir milyon da büyük ihtimalle işte altı yedi aya yayılacak. Ee, iki milyon derseniz de benim kabulümdür. Sorun değil yani. iki milyon da kabul edebiliriz. Derneğin, derneğin talebi bir milyon olduğu için biz olduğu gibi Tahir Bey'in üzerinden e, dilekçeyi şeye verdik.
Ba, baş, başkanım da baş, başkan da dedi ya gündemi meşgul etmeyelim diye.
E, meclisin oğlunu.
iki milyon yaparsak gündemi uzun süre meşgul etmeyiz arkadaşlar.
Sayın Başkanım, bence biz şöyle bir şey yapalım.
Vakıfın istediği zaten bir milyon Sayın Başkanım. Yani bunu ikiye çıkartmanın bir şeyi yok yani.
Mikrofona
Sayın Başkanım, bir milyonu onaylayalım. iki milyon için de Büyükşehir'e önerge verelim.
on numara.
Evet, çok güzel.
Çok sevdim bu öneriyi.
Kapaklı'da, Kapaklı'da da bir
<laughs> Tamam.
Kap, Kapaklı meclisleri olarak
eserlerine yardım olur.
Evet.
iki milyon için de önerge verelim önümüzdeki meclis.
Bu doğru bak.
Doğru.
Bu, bu, bu gerçekten doğru. Bazen Metin böyle güzel çıkışlar yapıyor. Teşekkür ederim Metin. Eyvallah. Arkadaşlar o zaman meclisin onayına sunuyorum. Komisyonun kararı bir milyon, iki milyonu da Büyükşehir'den talep etme, önerge verme şeklinde oylayalım diyorum ben.
Baş, başkanım biz iki milyonda kararlıyız.
iki milyon yazalım, beş milyon da Büyükşehir'den isteyelim o zaman.
iki milyon.
<laughs>
Sayın Başkanım, <clears throat> şimdi aslında bunu tartışmak kendime göre zul oluyor da e, Az önce ifade ettiniz, zaten peyderpey bu para verilecek. Belki e, parayı verdiğimiz zaman alım gücü iki milyonun da altında kalacak belki. O camiye daha çok yardımların yapılması lazım. Büyükşehir dediğimiz zaman, büyükşehir gerçekten bu Ravza Camii'nin, e, siz de o zaman e, vardınız.
beş yüz bin lira vermişti.
Evet ama o zamanın beş yüz milyar lirasıyla, beş yüz milyonuyla daha önce ilk başlarken aldığımız iki yüz elli ton demirle, yani bunun rakamlarının çok fazla üzerinde.
Ha.
Şimdi büyükşehirden, evet ben de e, sizlerle beraberim, talep ederim ama büyükşehirden talep ettiğimiz zaman takdir edersiniz ki büyükşehirde bir sürü ilçe var. Bir sürü köy var. Mahallelerimiz var. Ondan sonra ne oluyor? O belediye başkanı kalkıyor. Aynısını ben de istiyorum. Öbür belediye başkanı kalkıyor. Aynısını ben de. Ama bu şu anda konuştuğumuz konu Kapaklı ilçemizin konusu. Burada biz kararı iki milyon verelim. Zaten ee, siz ifade ettiniz. Belki bir sene içerisinde mi ödenecek bu para? Yani belediyenin eli rahatladıkça mı verilecek? Bunun böyle meclisimizde tartışmasını ben hoş karşılamıyorum. Herkese saygılar sunuyorum.
Başkanım, başkanım ben caminin açılışında vardım. Ravza Camisi'nin alt katının. Kadir Başkan bizim yanımızda o altı yüz bin liradan sonra tekrar yardım edeceğinin sözünü vermişti o dönemde. Herhalde zaman aşımına mı uğradı, unuttu herhalde. Hatırlatmakta fayda var.
Önerge veririz biz. Teklif ederiz ama
Ben de ben de yine sözümdeyim. Oy birliğine bir buçuk yapalım. İki de olmasın, bir de olmasın.
Kad- Kadir Başkan yardım etmişti başkan.
Hayırlı olsun.
başkanım.
Tamam. Tamam. Tamam başkanım, oylamayı yapalım bitsin. Yani bu, bu konuyu hassas bir konu, tartışmaya gerek yok.
Arkadaşlar şöyle, e, beni rahatsız eden konu şu. E, bunu bir siyasi malzeme dönüştürmeyelim yani. Hani şöyle bir şey oluşmasın. Biz iki milyon dedik de AK Partililer bir milyon verdiler muhabbetini gündeme getirmek için kullanmayalım bunu. Yani ben o neden, o nedenle şey, yani arkadaşlar diyor ya, oy birliğiyle geçecekse bir milyon yapalım. Değilse de ben iki milyonu öneriyorum. Sıkıntı yok. iki milyon yapalım gerekirse.
bir milyon oylanmasını istiyoruz.
Sonradan önerge verip önerge verip yine ihtiyaç oldukça önerge verip
Peki tamam, daha fazla uzatmayalım o zaman.
bir milyon.
Komisyonumuzun almış olduğu kararı bir milyon olarak meclisin oluruna sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle geçirilmiştir o zaman. Hayırlı olsun. Yok arkadaşlar kullandı. Bir kısmı kullanmadılar. Ee, oy birliğiyle geçirdik arkadaşlar. Tamam. Plan ve Bütçe Komisyonu'nun iki nolu kararını okuyorum arkadaşlar.
Komisyon incelemesi ve kararı. <clears throat> Belediye Meclisimizin sıfır iki sıfır beş iki bin yirmi üç tarihli toplantısında Plan Bütçe Komisyonu'na havale edilen iki bin yirmi iki mali yılı kesin hesabında yapılan inceleme sonucunda iki bin yirmi iki mali yılı kesin hesabının uygun olduğuna komisyonumuzca oy çokluğu ile karar verildi. Meclis üyesi Ender Dubaz ve Turan Çakan reddoyu kullanmışlardır.
Söz almak isteyen var mı? Evet, Plan ve Bütçe Komisyonu'nun iki nolu kararını meclisin oluruna sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Plan ve Bütçe Komisyonu'nun üç nolu kararını okutuyorum.
Komisyon incelemesi ve kararı. Meclisimizin sıfır iki sıfır beş iki bin yirmi üç tarihli toplantısında Plan ve Bütçe Komisyonu'na sevk edilen Belediyemiz Etüt ve Proje Müdürlüğü tarafından sunulan yirmi sekiz sıfır dört iki bin yirmi üç tarih kırk dokuz bin beş yüz altı sayılı kapaklı kapalı semt pazarı projesi yapım işinde kullanılmak üzere kredi kullanılmasının konulu yazının görüşülmesine geçildi. Kapalı semt pazarı projesi yapımı işinde kullanılmak üzere İller Bankası A Ş'den on milyon T L kredi kullanılması, krediden kaynaklanacak ana para, faiz, denetim giderleri, komisyon, vergi, resim, harç ücret vesaire ödemelerin İller Bankası <clears throat> A Ş'ce teminat olarak alınacak belediyemizin gelirlerinden ve İller Bankası A Ş ve Hazine ve Maliye Bakanlığı'na dağıtılan yasal paylarının mevzuatından kaynaklanan herhangi bir kesinti oranına bağlı kalmaksızın tamamından yüzde kırkı dışında ve yüzde yüzüne kadar karşılanmasına, kredi teminatına konu gelirlerden krediye ilişkin ödemelerin karşılanmaması halinde bu krediyle elde edilen tesis, inşaat ve her nevi gayrimenkul ile araç, gereç ve malzemenin İller Bankası A Ş'ce talep edildiği takdirde aynı şartlarda ve talep tarihinde İller Bankası A Ş adına ipotek veya rehin edilmesine, İller Bankası A Ş'ce belediyemizce kullanılacak krediye ilişkin olarak her türlü sözleşmeyi ve evrakı imzalamaya ve kredi ile ilgili devam eden işlemleri yürütmeye, belediyemizin mülkiyetinde her türlü gayrimenkul İller Bankası A Ş'ye ipotek vermeye, belediyemizin her türlü gelir hak ve alacaklarını İller Bankası A Ş'ye Terhin ve temlik etmeye, belediyemize ait her türlü ticari işletmeye İller Bankası A Ş'ye rehin vermeye, İller Bankası A Ş'nin mevcut mevzuatı ve bundan meydana gelebilecek her türlü değişiklik çerçevesinde beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun altmış sekizinci maddesinde yer alan koşulların yerine getirilmesi kaydıyla krediye konu işle ilgili her türlü işlemi yapmaya, belediye başkanına yetki ver-, yetkilendirilmesine meclisimizce oy birliğiyle karar verildi. Komisyonumuzca oy birliğiyle karar verildi.
Söz almak isteyen var mı? Evet, yoksa Plan ve Bütçe Komisyonu'nun üç nolu kararını meclisin oluruna sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündem maddelerimiz bitti arkadaşlar. Katkılarınız için teşekkür ediyorum. Aldığımız kararlar hayırlı olsun diyorum. Bir sonraki mecliste görüşmek üzere diyorum. İnşallah on dört Mayıs'ta da hayırlı bir seçim diliyorum. Yola devam diyorum.